23 Nisan'da İstanbul'da, 10 Ağustos'ta da Balıkesir'in Sındırgı ilçesinde meydana gelen depremler sonrasında mega kentte kentsel dönüşüm çalışmaları sürüyor. Hem ilçe belediyelerinin hem de bakanlığın kampanyalarıyla vatandaş dönüşüme teşvik ediliyor. Bu belediyelerden biri de Bakırköy Belediyesi. Proje kapsamında binalardan karot alınıyor ve risk değerlerine göre de dönüşüm süreci başlatılıyor.
Riskli yapılardan karot alınıyor, bina sakinleri kentsel dönüşüme teşvik ediliyor. İstanbul Bakırköy'de hızlı tarama ve dönüşüm süreci başladı. Bakırköy Belediyesi ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi ortaklığıyla yapılan çalışmayla deprem riski taşıyan 201 binadan karot alınıyor.
Motor aletinde de ameliyatta kullandığımız
Bakırköy Yenileniyor projesi kapsamında vatandaşlar Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü danışma ofisleri ve mobil araçlar aracılığıyla bilgilendiriliyor.
vatandaşın yeniden evini yapabilmesi için ruhsatlandırma projesi veya hukuki olarak karşılaşacağı karşısında ne tür sorunlar olduğu veya müktesep hakkında ne vardı, bir sonraki yapıldığında ne olabilir, bu planla beraber ne tür avantajları olacak, bunların hepsi bizim Kentsel Dönüşüm Müdürlüğümüzün danışma ofislerinde gerek kendi belediye bünyemizdeki ofisinde gerekse mobil ofislerimizde bilgilendirme çalışmalarıyla devam edecek. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tabii eğer vatandaş mülk sahibi ise kiraya çıkması durumunda ona kira desteği veriyor, taşınma desteği veriyor. Bakanlık tarafından yarısı bizden kampanyası var ve onun da yine Bakırköy'de karşılık bulduğunu gördük. Bu da bizim için sevindirici.
Karot alımı ortalama 40 bin liraya mal oluyor ancak belediye aracılığıyla yapıldığında bu bedel 18 bin liraya düşüyor. Test sonucunda binalar A ve B düşük risk, C orta risk, D yüksek risk, E çok yüksek risk olarak sınıflandırılıyor.